Evet arkadaşlar, hoş geldiniz. Bugün size içerik yönetim sistemleri WordPress ile blog oluşturmayı anlatacağım. <clears throat> WordPress ile blog oluşturma, önceki ünitelerde site tasarımını kolayca yapmak ve yine internetten kaynaklanan sorunlara ulaşmak için konular WAMP Server sunucu programı üzerine anlatılmıştı. Bu ünitede yapılan bütün işlemler uzak bir sunucu üzerinden yapılacaktır. WordPress platformunun iki türü vardır. Bunlardan birincisi, orada link verdim arkadaşlar. Sitesinden indirilen ve site üzerinden profesyonel tasarım imkanı veren içerik yönetim sistemi. İkincisi ise yine linkini verdiğim sitesi üzerinden hesap açıklarak kullanabilen birincisi ile aynı yönetim paneline sahip ve güvenlik amacıyla bazı özellikleri kısıtlanmış blog yönetim sistemlerindedir. WordPress ile blog hesabı açılması. Resimde gördüğünüz üzere arkadaşlar WordPress.com'dan gösteriliyor şu anda resimde de. Altyapısını kullanarak blog oluşturmak için web sitesini oluştura tıklayacaksınız. Burada arkadaşlar e-posta adresi, kullanıcı adı, parola, blog adresi gibi bilgileri doldurduktan sonra Premium ücretsiz deney, Premium'u düzeyine yükseltin, işlem ücretsiz deneyin, işlemi düzeyini yükseltin gibi seçenekler oluşturuyor. Burada Premium ücretsiz deneyini seçebilirsiniz. E-posta adresini bu adresin kayıt edilebileceği e-posta adresi alanına yazılır. Kullanıcı adında blog sitesinin panelinde girişte kullanıcı adı olarak ne yazmak istiyorsanız parola güvenliğinizi sağlayacak olan güzel bir aşama. Blog adresi de girişte kullanılan site adresidir. Burada blogunuzu kurun. Blog başlığı, içerik yönetim sistemleri, slogan ise isteğe bağlı. Hani slogan isteğe bağlı derken hani bunu yazmaya da bilirsiniz. Yazarsanız da yani hoşunuza gidecek bir yazı da yazabilirsiniz oraya. Sonraki adıma tıklıyoruz. Burada dil, sitenin yayın yapılacağı dil seçimi yapılır. Sonraki adım butonuna basılarak kurulum bir sonraki adıma geçer. Gördüğünüz üzere. WordPress kullanılırken blogun nasıl görüneceğini seçtiğiniz temaya bağlı olacak. Temalar basit şekilde ve hiçbir kod bilgisine ihtiyaç duymadan sitenin görüntüsü üzerinde değişiklik yapmanıza imkan tanır. Gördüğü gibi seçenekleri birçok tema mevcuttur. Bazıları ücretli, bazıları ücretsiz şekilde sıralanmış durumdadır. Ayrıca seçim yaptıktan sonra istenilirse yeni bir tema yüklenilebilir. Burada temaları görüyorsunuz arkadaşlar. İlk başta hangisi basılacak diye. Çok da bir önemi yok. Hangisi hoşunuza giderse ilk başta onu seçebilirsiniz. Sonradan değiştirme imkanınız olduğu için dert etmenize gerek yok. Biz bunu seçtik gördüğünüz üzere. Blog yazılarınızı aileniz, arkadaşlarınız veya takipçilerinizle paylaşın. Burada Twitter'a bağlanabilirsiniz, Facebook'a bağlanabilirsiniz. Şu an daha farklı uygulamalar var. Daha farklı uygulamalarında bağlantı yapabilirsiniz.
İlk blog yazının hazırlanması. Burada gördüğünüz üzere 1, 2, 3 altıgenler içine alınmış. Burada nasıl yazacağınız gösteriliyor. Altta metin kutusu var. Ön izleme var. Kaydet var. Bunları anlatmak istemiyorum. Dosya yükle seçeneği bilgisayardan sunucuya dosya göndermekte kullanılmaktadır. Blog içerisinde 3 GB'lık disk kapasitesi vardır. Bu kapasite değeri ücret karşılığında arttırılabilir arkadaşlar. Bu çok önemli bir şey aslında. Bunda hani bir bilginiz olsun. Bunun doğrultusunda yazınız yazın. Kontrol edin. Ortam kütüphanesi Word, Excel, Acrobat Reader dosyaları indirebilen linkler şeklinde eklenebiliyor. Hadi geçelim. Ön izleme hazırlanmış yazının makale web sitesine nasıl görüntüleneceğini gösteriyor. Bu tarihe kadar yayınlanmayı da açıklayayım size. Hazırlanmış taslak halinde yazıyı makale olarak yayınlanmasını sağlar. İstenirse durum değiştirir seçeneğinden yayınlanması ileriki bir tarihe de bırakılabilir. Makale yayınlandıktan sonra bu bölüm kullanılarak yeniden taslak haline getirilip makale yayında kaldırılabilir arkadaşlar. Bunu da bilmeniz çok iyi. Burada görüyorsunuz blogunuzun yazısı, üstteki resmi, sol tarafta abone ol kısmı, arşivler, kategoriler, blogunuzun yazısı, tarih gözüküyor. E-posta adresinin doğrulanması ise arkadaşlar, e-postanıza wordpress.com'dan gelen bağlantıyı doğrulamanızı isteyecek. Bu çok basit bir şey. E-postanızdan biliyorsunuzdur. E-postanıza girdiğinizde zaten en üstte gözüküyor. Büyük ihtimalle içeriğine girip şimdi doğrulayına tıkladıktan sonra hesabımızı doğrulayabiliyorsunuz. Burada da gördüğünüz gibi e-posta adresini doğrulan yazı seçeneği var, yazısı yazıyor. Ondan sonra kullanıcı adı ve şifrenizi oluşturduktan sonra ki oluşturduk, girip burada bilgisayar wordpress.com görüyorsunuz. Bunu yapabilirsiniz veya yeni bir Word paylaş da yapabilirsiniz. Blog sayfasının yönetilmesi, sitenin yönetilen paneline girip ayarlarını öğrenmek için adresine gireceksiniz. Üstte gözüküyordu linki. Burada girdiğiniz zaman mağaza, yazılar gibi seçenekler var. WordPress yönetim paneli ister wordpress.com adresine alınan blog hesabı olsun, ister WordPress.org sitesinden indirilen içerik yönetim sistemleri olsun, hep aynı tip araçlara sahiptir. Yönetim paneliyle siteye makale yazmak, sayfa ve kategori oluşturmak, sitenin görünümünün gibi ayarlarını yapmak mümkündür. Başlangıç olarak WordPress yönetim paneli öncelikle başlangıç menüsü ile ekrana gelecektir. Bu bölüm sitenin genel özeti gibi düşünülebilen sitenin yazı, sayfa, form miktarı, en son aktiviteler, en son yorumlar ve güncelleme varsa bu uyarıları karşımıza çıkartmaktadır.
Burada zaten biliyorsunuz yazılar, ortam, bağlantılar, sayfalar, yorumlar, geri beslenme, görünüm. Anlatmıyorum onları. Çünkü bileceğiniz şeyler, zaten daha demin de bahsetmiştim. Özelleştir, site başlığı ve sloganı, sitenin arka plan renkleri. İlk başta demiştim size sitenin arka plandaki resmi, rengi düzeltebildiğimiz için çok da önemi yoktu. Bunları bu özelleştir menüsünden ayarlayabiliyoruz. Menüler sitenin genellikle üst tarafında yer alan kısımdır. Menü eklemek için öncelikle menüye bir isim verilir. Bu menü sitede temanızın özelliğine göre nerede yer açılacağı işaretlenir ve kaydedilir arkadaşlar. Blog sitenin yayınlanması. Blog siteye bilgisayar aöf wordpress.com adresine girdiğinde, bu bizim için geçerli tabii, bizim için böyle olduğu için yani bilgisayar AÖF diye konulmuş, sizinki farklıdır. Girildiğinde blog nereye konuldu ilk makale girir. Şu ana kadar göstereceğimiz ayar ve seçenekleri bir örnek uygulamaları adımlar halinde gösterelim. Adım internet tarayıcının adres bölümünde adresini yazarak yönetim paneline giriniz. Bu link bizde farklı. Tekrardan bahsediyorum. İkinci adım yönetim panelindeyken görünüm menüsüne girerek tema alt menüsüne seçin. Popüler free alanlara seçerek Twinty'den adlı temayı seçin. Etkinleştirin komutuyla bu temayı kullanın. Blog artık yeni bir görünüme sahip olacak arkadaşlar. Burada gördüğünüz gibi tema detayları fareyle üzerine geldiğiniz zaman, hani ben de şu fareyle geleyim üzerine. Şöyle geldiğiniz zaman zaten hani böyle tema detayları çıkacak. Buna da geldiğiniz zaman çıkacak. Burada adımı görüyorsunuz. Yönetim panelinde görünüm özelleştir seçeneğine tıklıyoruz. Üst kısma tıklıyoruz. Yeni görünüm ekle tıklıyoruz arkadaşlar. Ve oran burada görüşmüş görüyorsunuz. Dördüncü adım gösterilen üst resmin hemen altındaki menüde ana sayfa ve hakkında isimli iki sayfa bulunmaktadır. Bu sayfalar ilave olarak duyurular, resimler, belgeler şeklinde de sayfa oluşturabilirsiniz isterseniz. Burada da oklarla zaten gördüğünüz üzere sol üst tarafta ana sayfa hakkında var. Ana sayfaya tıkladıktan sonra belgeler, resimler, sonra menüyü kaydet'e bastığımız zaman kaydoluyor ve resim güncelleniyor. Burada hakkında kısmında sizin bilgileriniz yer alıyor. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.